Al işte, gözünü kaçırmama challenge budur abi. Ay, eller gitti. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle parçalama videolarıyla gözünü kaçırmama challenge yapacağız. Bir zamanlar kanalımızın en sevilen, en çok izlenen serilerinden birisiydi bu. Ben inanıyorum ki EÖFC bu videoyu da patlatır. Her yerde paylaşır, like atar, yorum atar, kesin patlar bu video. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum ve ayrıca sizden bir ricam var. Videoyu izlerken kahvelerinizi de yanınıza alırsanız çok mutlu olurum gerçekten. Ve şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Bu video biraz canınızı sıkabilir çünkü bakın parçalama makinesine iPhone atacak ve bu iPhone'ları atınca benim gerçekten buradan gözümü kaçırmamam mümkün değil arkadaşlar. Bak. Aa, Allah'tan kapaklarını atıyormuş bu arada ya. Ben gerçek telefonları attı sandım. Abi korktum. Bir korkmadım değil gerçekten. Bir içim bir ürperdi. Yani olsun. Olsun. Yani en ucuz iPhone şu an 10.000 lira Türkiye'de yani. O yüzden içim bir gitti benim, anladınız mı? Yoksa biliyorsunuz yani, niye umursayalım? Şuna bak, telefonun kapağını ne hale getirmiş ya. Bunları biliyor musunuz? Küçükken çok oynardık bunlarla. Bunlarla şöyle elimizde şöyle şöyle bir şeyler yapıp oynuyorduk falan da. Bak bunlar parçalama makinesi ve şu sesler harika. Bu video sizi hem rahatlatacak hem böyle bazen çıldıracaksınız falan. Hele bir görüntü var. Kapak fotoğrafında gördüğünüz görüntü yani acayip bir şey. Burada da maket muzu attığı içine. Beni burada tatmin eden şeyler sesler aşırı derecede tatmin ediyor. Bak, yapay göz. Onu alabilecek mi içine bu arada? Aa, aldı lan. Seker diye düşünüyordum sürekli ama sekmedi. Ama bayağı da sekti lan aslında. Ha, şuraya sıkışmış, o yüzden öyle oldu. Yoksa o kurtulurdu oradan. Bence. Çok iyi değil mi ya? Ya izleyince gerçekten inanılmaz böyle rahatlıyorum bu videoyu izlerken. Bak bunu yakalayamayacak bence. O aa, tuttu la, vallahi tuttu. Vallahi tuttu. Şuna bak ne hale getirmiş ya. Parçalama makinesine elinizin girdiğini düşünseniz de. Onu da izleyeceğiz birazdan. <laughs> Aa, oyun konsolu. Kıramıyor onu. Allah vallahi parçalıyor. Allah Allah. Oyun konsolunu ne hale getirdin? Türkiye'de bir oyun konsolu kaç TL sen biliyor musun? Yani en az fiyatını şu an bilmiyorum ama 500 TL'dir en az bir oyun konsolu. Ve sen onu parçalama makinesine atıyorsun. Neyse, burada ne yapacak? Aa, içine ne koymuşlar lan bunun böyle?
Çok güzel ya. Bundan sonra böyle videolar mı izlesek? Ne yapsak? Parçalama videoları falan. Bence çok aşırı hoşuma gidiyor benim bunları izlemek. Ha bu arada şöyle unutmadan kolonya vereyim videoyu izlerken. Şöyle buyurun. Hatta şöyle döker gibi yapayım, elinize dökülsün bak şöyle. Bak. Döktüm. Heh. Telefonumun üzerine döküldü ama olsun. Sizin için değer. Sizin için değer arkadaşlar. Şuna bak ne hale getirmiş lan. Daha neler izleyeceğiz neler. Aa, bunu da biliyorum ben ama ismini unuttum. Ben her şeyi biliyorum ama ismini bilmiyorum nedense. Of, çok iyi. Şunun güzelliğine bir bak be. Bir sürü bir anda atsan aslında daha güzel olacak. Bir anda şöyle 4-5 tane atsan. Ama atmıyor nedense. Abicim elinde ne kadar varsa hemen at ya. Allah ne fışkırdı lan öyle. Oha. Bu videoyu oha dememe challenge mı yapsaydık? Abimiz sanırım sesimizi duydu. 3 tane birden atıyor. Bakalım bunlar nasıl patlayacak. At bakayım. O iple mi sarkıtıyor onu? Aynen. Öyle yapma işte. At işte direkt içine. Bak. Aa, tutamıyor. Aşırı bir rahatlama geldi biliyor musunuz? Böyle pamuk gibi hissetmeye başladım kendimi. Sizde de var mı? Abimiz sesimizi duydu sanırım iyice. Bak burada toplu bir şekilde atıyor şeyleri. Bunlar neydi ya? Ne oynuyorduk? Neydi o oynadığımız şeyin ismi? Bir şey topuydu lan bu. Oğlum ben niye her şeyin adını unutuyorum ya? Ben hastalanıyor muyum? Ne yapıyorum anlamadım valla. B12 eksikliği mi var? Ne var anlamadım. Her şeyin ismini unutuyorum ya. Şu topun ismini nasıl unutur insan? Kafayı yedim iyice. Çok rahatlatıcı değil mi? Çıkan ses harika. Anakartı mı atacaksın içine? Yapma. Oğlum buna ne kadar para veriyor insanlar biliyor musun? Bak telefon atıyor. Allah'tan eski telefona. Gidip böyle iPhone falan atsaydın harbi yamulturdum seni. Ampul mü? Hepsini atsana ya. Tek tek değil de hepsini bir anda at.
Ben hiç gözümü kaçırmıyorum ama yani bu video acayip oldu aslında. Gözünü kaçırmama challenge'a yakın bir video değil gibi de. Ama başlık bence dikkat çekici. Nasıl olmuş? Güzel olmuş bence. Beni keşfetmiş oldunuz hiç yoktan bu videoyu izleyerek. Mantıklı değil mi? <laughs> Hop, burayı kaçırdım. Çok iyi. Yemin ederim çok iyi. Bu ne? Tablet. Mısır içinde. Son zamanlarda izlediğim en rahatlatıcı video olabilir bu arada. Videonun başlığını acaba rahatlatıcı video diye değiştirsem mi? Ama yok ya, çünkü önemli bir kısmı var videonun. Onu yapmadan olmaz. Bu ne bu arada? İçinde ampul var evet ama dışındaki şeyi anlayamadım. Bak. At bakayım. Aa, bunu tutamayacak. Aa vallahi aa. Ne yaparsanız yapın parçalama makinesinden kurtulamazsınız abi. Şu an onu gördüm. Aa, tutamadı lan bunu. Aa, tuttu sonunda. Kola. Bu çok güzel olacak bak, izleyin. Bu çok güzel olacak. Ha gayret. Ha gayret. Aa, kıramıyor. Kırdı, patlattı. Diğeri patlamadı hala. Patlatamadı lan. Hadi gayret, hadi. Başarabileceksin. Hele şükür başından bir patlama. Şu ucu bir girse aslında. Yok öyle yok. Hile yapıyorsun şu an abicim. Hile yapıyorsun. Elinle şey yapıyorsun, oradan olmuyor. VAR sistemine gidelim, müdahale edildi arkadaşlar. Ben bunu saymam. Müdahale etmeyecektin, makine kendi kendine parçalayacaktı onu. Ben bunu saymam. Bak bu aşırı rahatlatıcı, bunu kesin izleyin. Bak şimdi. Sadece sesi dinle.
Bu video beni aşırı rahatlattı. Şimdi size çok ufak 3-4 saniyelik bir görüntü göstereceğim. Çünkü o videoda gerçekten çok büyük bir telif var. O yüzden sadece o kısmı görün yeter diyorum. Al işte, gözünü kaçırmama challenge budur abi. Ay eller gitti. Arkadaşlar bu görüntüyü maalesef daha fazla gösteremiyorum. Çünkü YouTube topluluk kurallarına aykırı bir video. Çünkü o makineye giren eli gerçek bir el sanıyor ve bunun insanlara zararlı olabileceğini tespit ediyor. O yüzden bu kadar görmeniz yeterli gibi geldi. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize şimdilik çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.